Herkese merhabalar. Ebob Ekok konusunu işleyeceğiz. Tonguç beraber seninle bu gerçekten birinci ünitenin çok önemli bir konusu ve seninle bu konunun ayrıntılarıyla beraber bütün detaylı analizini yapacağız.
Harika.
Ama Tonguç'um hemen şöyle söyleyeyim.
Hafta sonumu size ayırdım hocam.
Ekok dediğimiz şey en küçük ortak kat demek. Ebob dediğim şey de en büyük ortak bölen demek. Şimdi ekokla başlıyorum çünkü basit bir şey aslında. İki sayının ortak olan katlarının en küçüğüne biz ekok diyoruz Tonguç evladım benim. Mesela 4 ve 6'nın ekokunu bulabilmek için 4'ün katlarını söyler misin bana Tonguç'um? 4, 8, 12, 16, 20, 24 diye gider. 6'nın katları 6, 12, 18, 24, 30 diye gider. Tonguç bunların en küçük katına baktığımız zaman ortak katı 12'dir. İşte ekokunu bulmak için de yöntem aslında bu değil de çok daha basit bir şeydir. O da şöyle yapılır Tonguç evladım benim. 4 yazarsın, 6 yazarsın, yanlarına bir çizgi çekersin. Sonra 2'ye böldüm, 2 çıktı, 3 çıktı. 2'ye böldüm, 1 çıktı, 3 yine kalır, 2'ye bölünmez çünkü. 3'e böldüm, 1 çıktı ve bunların hepsini çarparsın Tonguç. 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 4 kere 3'ten 12'dir diyoruz Tonguç. Bunun üslü şekilde gösterimi ise 2'nin karesi çarpı 3'tür diyoruz ve ekoku çok rahat bir şekilde anladık. Peki ekok problemlerini nasıl çözeceğiz? Ekok problemleri dediğimiz şey ise Tonguç'um küçük parçaları büyük parçalaştırmaktır aslında. Bu ekok problemlerinin çözüm yöntemidir. Dolayısıyla sen küçük bir parçalardan büyük bir parça oluşturacaksın, ekok kullanacaksın ve Tonguç küçük parçadan büyük parça elde ediliyorsa en küçük ortak katı kullanacağız.
Taktik bu mu hocam?
Çok basit. Peki hangi sorularda? Mesela Tonguç'un buluşturma sorularında işte mesela işte iki tane çubuğu ekleyerek ucuca ucuca ikisinin de aynı büyüklükte büyük çubuklar oluşturması veya büyütme soruları. Mesela büyütme soruları veya buluşturma soruları da şöyle Tonguç'um. Mesela işte ikisi vapurlar aynı anda ne zaman tekrar buluşur? Mesela sefer ve zil soruları, sefer ve zil çalma soruları. Çünkü belli bir periyotta çalıyor bunlar. Bunların beraber aynı anda çalması veya işte ikişerli, bak bu çok önemli. Şerli, erli derse ikişerli, üçerli, beşerli tarzında sorularda genellikle ekok veya sayma diyelim bunlara. Bunlarda ekok kullanacağız. Ekok problemlerinde çok karşımıza çıkacak. Peki Tonguç mesela bir örnek. Tonguç cevizini altışarlı geldim yakaladım. Yedişerli gruplandırdı. Her seferinde iki ceviz artıyor. Ceviz sayısı 60'tan ve 100'den az olduğunda. 60'tan fazla 700'den az. O zaman hemen biz ne yaparız biliyor musun? 6 ve 7 sayılarını gördüysem 6 ve 7'nin katı olan bir şey olmasını beklerim. Çünkü 6 ve 7'şerli gruplandırıyorum bu Tonguç'un ceviz sayısını. Bu iki ceviz artıyoru, bunu cebe koyalım. Bu cepte aklımızın bir köşesinde kalsın. Ama hiç sanki artmıyormuş gibi düşünürsek 6'şarlı ve 7'şerli gruplandırabiliyorsak o zaman bu bulduğumuz sayı 6'nın ve 7'nin katı olmayacak mı? İşte en küçük ortak katını alacağız burada. Hemen bakalım. 2'ye böldüm 3, 7 kaldı. 3'e böldüm 1, 7 kaldı. 7'ye böldüm 1. Sonuçta bunların hepsinin çarpımı 6.
Ve 7'nin ekok dediğimiz şeyinin çarpımı Tonguç evladım benim 2 kere 3 6, 6 kere 7 42'dir. Tonguç 42 dediğimiz sayı aslında 6 ve 7'nin en küçük katıdır. Ama demiş ki adam 60 ile 100 arasında olacak bu sayı demiş. 60 ile 100 arasında 42'nin bir katı var mı? Evet var. 42'nin iki katı yani 84 60 ile 100 arasına girer. O zaman bu sayı 84 müdür Tonguç?
Evet.
Hayır işte patladın, cepte olan şeyi unuttun. 84 6 ve 7'şerli gruplandırılabilir ama 2 ceviz artmaz. O yüzden 84'e 2 ekleyip 2 ceviz artacak pozisyona getirtmen gerekiyor. Tonguç'un ceviz sayısı da 86. Evet Tonguç, şimdi EBOB'a hoş geldiniz diyoruz. EBOB dediğimiz şey ise iki sayının ortak bölenlerinin en büyüğü diyoruz Tonguç'um. O yüzden de E, B, O, B harfleri geliyor. Buna biz EBOB diyoruz. EBOB'u bulurken de çok basit bir yöntem var. 18, 36 diyorsun. Yanına çizgi çekiyorsun. 2'ye böldüm 9, 18. 2'ye böldüm 9 aynen kaldı. 9 çıktı sonuç. 3'e böldüm 3, 3. 3'e böldüm 1, 1. Tonguç bunların bu iki her ikisini de böldüm aynı anda. Evet böldü, değişmiş. Dolayısıyla bunu yuvarlak için alıyorum. Bu iki her ikisine böldü mü? Hayır, 9'u bölmedi. O yüzden bunu yuvarlak için almıyorum. Bu 3 her ikisine böldü. Evet böldü. Bu 3 her ikisine bu evet böldü. Dolayısıyla bunların EBOB dediğimiz zımbırtısı aslında bu yuvarlak içine aldıklarımın çarpımıdır. Yani 2 çarpı 3 çarpı 3'tür. O zaman ben bunu üslü şekilde 2 çarpı 3 üzeri 2 yani 2 kere 9'dan 18 şeklinde bulabilirim Tonguç. EBOB bu şekilde bulunuyor. Yuvarlak içine aldıklarının yani aynı anda bölenlerin çarpımı şeklinde bulunuyor Tonguç. Peki geldik bunu problemlerde nasıl kullanacağız? Eğer büyük bir parçayı küçük parçalara ayırmak istiyorsak EBOB kullanıyoruz. Dolayısıyla EBOB bölüştürme işlemlerinde kullanılıyor. Mesela örnek olarak parçalama, mesela çuvalları küçük şeylere bölme, paketlere bölme, ondan sonra ayırma sorularında bu kullanılıyor. Genellikle eşit aralıklarla ağaç dikme sorularında, bu kullanılıyor. Ondan sonra Tonguç evladım benim un, yağ, şeker çuvalları çok sorulur. Un, yağ, şeker çuvalları sorularında bunları gördüğün anda çat diyeceksin ki ya bu galiba EBOB sorusu diyeceksin. %90 tutturabilirsin bunu. Geldik mesela 25 ve 30 kilogramlık iki çuval fındık birbirine karışmayacak ve hiç artmayacak şekilde torbalara koyulacaktır. Tamam. O zaman sen bu büyük çuvalları, şöyle elinde büyük çuvallar var ve bunları küçük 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 torbalara ayırmak istiyorsun. Ve her torbada eşit miktarda fındık olacağına göre demiş. Bu için en az kaç torba gerekir? O zaman bunların eşit büyüklükte, o zaman biz 45 ve 30'u bölüştüreceğiz. Hadi bakalım EBOB'unu alalım. 45 aynen kaldı, 15. 3'e böleriz bu sefer. 15 çıkar, 5 çıkar. Her ikisine böldüğü için yuvarlak için aldım. 3'e bölürüz tekrar 5 çıkar, 5 çıkar. 5'e bölürüz tekrar 1, 1. Bunu da yuvarlak için aldım. Bu ikisinin çarpımı EBOB'tur. Yani 15 EBOB'tur. Burada yapman gereken şey kilogramla kilogramın EBOB'unu aldıysan 15 kilogram senin bulduğun sonuç olmak zorundadır. O zaman senin bulduğun şey aslında bir torbadaki ürün miktarı eşit Bir torbadaki 3 ürün miktarı diyoruz. Dolayısıyla sen bundan 3 torba, sen bundan 2 torba çıkartırsın. Toplamda da 5 torba gerekir en az. Ama sen istersen 1 kilogramlık torbalara böl. Bundan 45, bundan 30 kilogram, 30 tane torba da çıkartabilirsin. Ama demiş ki bize en az kaç torba gerekir? O yüzden EBOB'unu bularaktan 5 torbaya kadar indirebildik bu sayıyı diyoruz. Mesela bir tane de şöyle bir konu var Tonguç'um. Mesela şu iki ifadenin EBOB'unu ve ekokunu bulmak için yöntem var. Bu yöntemimizin adı da şu. Bir kere bunların asal çarpanlarını yazıyorsun. Asal çarpanlarını üslü şekilde gösteriyorsun. Ayrılmış şekilde. Üslü şekilde gösteriyorsun. Sonra diyorsun ki ya kardeşim bunlardan ekokunu bulmak istiyorsam, ekok dediğimiz şey bu üslü sayılardan şimdi 2'nin 3, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4 diye iki tane farklı gösterimi var A'da ve B'de. Büyük olanı alıyorsun. Mesela 3 üzeri 2, 3 üzeri 4'ü mü alacağım Tonguç'um? Büyük olan olduğu için 3 üzeri 4'ü alacağım ekok için.
3 üzeri 4.
Ekok'ta 5 var. 5'in üzerinde görünmez bir 1 vardır. 5 üzeri 1 mi 5 üzeri 2 mi alacağım Tonguç evladım benim?
5 üzeri 3 üzeri
5 üzeri 2'yi alacağım tabii ki. Aşağıdaki daha büyük. Peki burada hiçbir şey yok. 7 var, burada hiçbir şey yok. Tonguç'um hiçbir şey yoksa hiçbir şey olmayan, pardon, olan alınır. Olanı alırsın burada da ekoku bulursun. EBOB'da ise Tonguç evladım benim burada da küçük olan alırsın. Mesela burada 2 üzeri 3 alacağız. Burada 3 üzeri 2 alacağız. Burada 5 üzeri 1 alacağız. Burada zaten hiçbir şey yoksa hiçbir şey almayacağız. Dolayısıyla bunların ekok ve EBOB'larını bulduk. Şimdi bunların oranını bul diyor. Bunların oranını bulmak için üslü sayıları kullanmamız gerekiyor. Bu 4 tane 2 demek. Bu 3 tane 2 demek. Sadeleştirilirse burada bir tane 2 kalır. Bu 4 tane 2, 4 tane 3, 2 tane 3 demek. Buradan 2 tane 3 kalır. 3 çarpı 3. Buradan da bir tane 5 kalır. Burada da 7 vardı zaten. 2 çarpı 9 çarpı 5 çarpı 7 bizim cevabımızdır diyoruz. Oranını bulmuş olduk. İki pozitif tam sayının eğer birden başka ortak böleni yoksa bu sayılara biz ne diyorduk Tonguç evladım? Aralarında harikasın, inanılmazsın.
Asal.
Mesela 7 ile 15 aralarında asal mı Tonguç evladım?
Evet.
Hiçbir ortak böleni yok. Süper. Peki asal sayılar mı bunlar Tonguç evladım benim? Bir tanesi asal, bir tanesi değil. Dolayısıyla asal sayı olmak zorunda değil.
15 3'e 5'e bölünür.
Mesela 9 ile 25 aralarında asaldır. İkisi de asal sayı değil ama aralarında asal. Çünkü hiçbir ortak böleni yok. Birden başka, onu da söylememiz gerekiyor. Geldik mesela ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Mesela 12 ile 13 aralarında asaldır. Ardışık tek doğal sayılar aralarında asaldır. Dolayısıyla mesela 5 ile 7 aralarında asaldır mesela, sallıyorum. 1 ile bütün doğal sayılar aralarında asaldır. Mesela 1 ile 12 aralarında asaldır. Veya iki farklı asal sayı yani 5 ile 13 mesela aralarında asaldır diye düşünebilirsin. Dolayısıyla bunların hepsi farklı aralarında asallık örnekleri diyoruz. Sorularda karşımıza çıkabilir Tonguç evladım. Dolayısıyla hemen aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir Tonguç, ekoku sayıların çarpımıdır. Bu da çok önemli bir kuralımız. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. İki doğal sayının çarpımı EBOB ile ekokların çarpımına eşittir. Onu da söyleyelim. A çarpı B mesela iki sayının EBOB'unun EBOB'u ile Ekokunun çarpımıdır diye düşünebilirsin. Bu kuralda karşımıza zor sorularda çıkacak diyoruz. Mesela aralarında asal iki sayıdan biri 13, bu sayıların EBOB'u ile ekokunun toplamı da 157 demiş. Şimdi aralarında asalsı iki sayının EBOB'unu bir kere ben söyledim. 1. Ekoku da sayıların çarpımıdır. O zaman A çarpı B diye düşünüyorum. Bu ikisinin toplamı 157'ymiş Tonguç. Sayılardan birisi 13'müş. O zaman bunu 13 diyelim. 1 artı 13 çarpı diğer sayı eşittir 157'ymiş. 157'yi 1'i karşıya attım. 156 eşittir 13 çarpı B. 13'te neyi çarparsan aslında 156 eder sorumuzun cevabı. Bunun cevabı da 2 ediyor galiba. Evet, 12'dir diyoruz. Zaten 12 ile 13 aralarında asaldır. Onu da test edebiliriz. Ardışık sayılar aralarında asaldır diyoruz. Ve sınav tarzı soruyla dersimizi bitiriyoruz Tonguç. Kenarların uzunlukları 120 ve 150 metre olan dikdörtgen biçimdeki bir arazi kare biçimindeki parsellere ayırıp bu parsellerden şöyle bir arazi varmış. Burası 120, burası 150'ymiş. Kare biçimindeki parseller, bu parsellerin köşelerine birer çam fidanı dikilecektir. Tamam. Çam fidanının bir tanesinin fiyatı 4 TL olduğuna göre bu iş için en az kaç TL'lik çam fidanı? O zaman en az olabilmesi için en az sayıda parsele ayırmam gerekiyor. En az sayıda parsel alabilmek için bunları aslında bölmek gerekiyor. EBOB'unu almam gerekiyor. 2'ye böldüm. 75, 60. Bunu yuvarlak için aldım. 2'ye böldüm. 75 aynen kalır 30. 2'ye böldüm. Bunu yuvarlak için almıyorum pardon. 2'ye böldüm. 15, 75. Sonra 3'e böldüm. 5, 25. Bunu yuvarlak için alıyorum. 5'e böldüm. 5, B, 1. Özür dilerim. Bu da ikisini de yuvarlak için alıyorum. 5'e böldüm 1. Sonuçta 2 çarpı 2, pardon, 2 çarpı 3 çarpı 5. Yani 30, 6 kere 5, 30 bizim bulmak istediğimiz şey metre. Peki bu nedir? Bölüştürdüğüm uzunluklar. Dolayısıyla ben 30'a bölüştürsem buradan 3. Bak 30, 30, 30, 30, 3 kere 4, 12, 120 oluşturdum. Burada da 1, 2, 30, 30, 60, 90, 120, 150. Dolayısıyla bu şekilde de bölüştürdüm. Şimdi diyor ki adam bize köşelere dikeceğim diyor Tonguç evladım benim. Köşelere çam fidanı dikecekse buralara dikecek. Kaç tane köşe var hemen sayalım seninle beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Kaç tane katımız var? 1, 2, 3, 4 tane böyle 6'dan olmak zorunda. Bunları böyle teker teker 6 kere 1, 2, 3, 4, 5 tanesi 6 kere 5'ten 30 tane çam ağacı gerekiyor Tonguç. Hepsinin köşesine dikersek. 30 tane çam ağacı her birisi 4 TL olduğuna göre 30 çarpı 4'ten de 120 TL çıkar. Bak dikkat et Tonguç, bu 30 metreydi. Bu 30 çam ağacı tamamen tesadüf 30 çıktı. Dolayısıyla cevabımız Bursa diyoruz. Ve şimdi yapman gereken şey aslında kamp programımıza göre EBOB Ekok'taydık Tonguç'um. EBOB Ekok'tan hemen şeyi de Eko'yu da verebilirsin Tonguç evladım.
Hemen EBOB EKOK'tan sayfa, daha doğrusu test 3 ve 4 ve 5, 6, 7'yi çözmen gerekiyor. Yani bu seferki ödevin gerçekten de fazla. 3, 4, 5, 6, 7'yi çözeceksin ve aralarında asallık testini de çözeceksin. Tabii ekok kitap olanlar da test 3, 4, 5, 6, 7'yi buradan çözebilirler. Buradan test 3, 4, 5, 6, 7'yi çözmen gerekiyor Tonguç Taktik Soru Bankası'ndan. Ve tekrar söylüyorum Tonguç, sen bu derse gelmeden önce aslında yapman gereken şey neydi? 23 Eylül'de öncesinde 0'dan 8'e sayısal sayfa 18 ve 28 arasını çalışman gerekiyordu aslında EBOB EKOK konusunu. Bu şekilde gelsen çok daha verimli olacak Tonguç evladım. İnşallah sen de bu şekilde daha önce çalışmanı yaparaktan karşıma gelirsin.
İnşallah hocam. Buradaki soruların çözümü de var değil mi hocam?
Buradaki sorunun hepsinin çözümü TAS'ta var zaten, merak etme diyorum. Ve ödüllü sorumuzu geçen haftanınkini çözüyorum. 28'in doğal sayı bölenleri A, asal çarpanları B'dir demiş. Buna göre A eksi B kaçtır demiş. Hemen 28'i Tonguç. Ne yapıyorduk? 1 kere 28, 2 kere 14, 3 kere olmaz, 4 kere 7 ve bitti bu kadar. Başka bir şey yok zaten. 5 kere olmaz, 6 kere olmaz, 7 kere yine aynı şeye denk geliyor. Doğal sayı bölenleri sayısı, doğal sayı bölenleri bir de asal çarpanları. Asal çarpanları bulayım. 2 var, bir tane var. O zaman B dediğimiz şey aslında 1'dir. Doğal sayı bölenleri sayısı da 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır. Bu da 6'dır. O zaman 6 eksi 1'den cevabımızın 5 olduğunu söyleyebiliriz. Bir dakika dur bakayım. Doğal sayı bölenleri sayısı A. Asal çarpanları sayısı. Çok özür dilerim. Asal çarpanları sayısı bir de 7 vardı. Onu atlamışım. Burası 2 olacak. O zaman ne diyorduk? 6 eksi 2'den cevabımız Ceyhan'dır diyorum. Cevabımız Ceyhan diyorum. Buraya da yazıyorum. Şimdi bu haftanın ödülü sorusunu yap ve yorumlara yolla. Hadi bakalım.
Tamamdır hocam.
Aha da bal reklamı.
Yok yok, abone ol.
Facebook'u beğen.
Instagram'ı da takip et.
Bunlar ne peki?
Videoyu beğen.
Paylaşmayı unutma.
Bu da mı bal değil?
Bildirimleri aç, haberdar ol.
Peki bu yukarıdakiler ne?
İşte bol. Bunlar da videolar.
Bunlar da videolar.
Tıkla tıkla tıkla. Paylaş, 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 paylaş.
Beğen butonuna çok tıklasana. Beğen butonuna çok tıkla.